Bir hoca kardeşim anlattı. Hocam dedi, bir çift evlendi. Evlendikten sonra geldiler. Dediler ki hocam biz geçinemiyoruz. Doktorlara gittik, psikologlara, anlaşamıyoruz. Artık ne yapalım, en son size geldik. Dediler ki bu hoca bir şeyler yazarsa belki çare olur. Olur dedim, bir kağıt verdim onlara. Bunu bir suyun içine koyacaksınız. on beş gün bunu içeceksiniz. Ama üç şey daha söylemiştim onlara. Akşam erkek eve gelince Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyecek. Anlamı şu demek: benden sana zarar gelmez. Babandan, kardeşinden sana daha yakınım. Eşinize diyorsunuz. Yıkıldığın zaman elinden ilk tutacak adam benim diyorsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. O da bütün olanları unutuyor. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Senin de dünyada en güveneceğin ada, kadın benim, İnsan benim, sırdaşım benim diyor. Önce bunu yapacaksınız. Günde bir defa evinizde cemaatle namaz kılacaksınız. Çocuklar evinizde Kur'an sesi duyuyorlar. Ve sonra bu kadın dışarıya çıkarken İslam'ın kıyafetiyle çıkacak. Ya yukarıdan aşağıya çarşafı olacak ya da tek parça bir pardösü giyecek. İki parça olursa olmaz. Cilbaba uymaz. Ma yesturu cemi'al beden. Tek parçada bedeni örtecek. Üzerinde zinet olmayacak, süs olmayacak. Dar olmayacak, bedenini göstermeyecek. Bu üç tanesini yapın, on beş gün sonra gelin. on beş gün sonra kardeşlerim hediyelerle gelirler. Derler ki hocam ne yazdın? Bu suyun içindeki attığımız o kağıdın içine hangi duaları yazdın? Bize sorsalar, deseler ki dünyanın en mutlu ailesi kimdir? Tereddüt etmeden bizim ailedir deriz. Merak ediyoruz hocam. O duaları ezberlesek, başkalarına da onları söylesek. Hoca efendi o kağıdı alır, açar. Kağıt bomboş, İçinde bir şey yok. Hiçbir şey yazmadı. Sadece Peygamber aleyhissalatu vesselamın üç emrini, üç talimatını onlara söyledi. O evi en mutlu aile haline getirdi. Kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatu vesselamın olmadığı evde muhabbet olmaz. Muhammedsiz evde muhabbet olmaz. Evlerimizdeki sorunları, sıkıntıları psikologlar, psikiyatristler değil, evlerdeki, yüreklerdeki sorunları Muhammed Aleyhisselatu Vesselam çözer. O halde evlerinizi, yüreklerinizi Hazreti Muhammed'e açmaya hazır mısınız?